Sarıoğlan ilçesinin bin sekiz yüzlü yıllarda kurulduğu tahmin ediliyor. Sarıoğlan İmparatorluğu zamanında Pınarbaşı ilçesine bağlı küçük bir yerleşim merkezi konumunda olan Sarıoğlan, Bünyan ilçe olduktan sonra idari açıdan Bünyan'a bağlanmış, bin dokuz yüz altmış yılında da ilçe olmuştur. Sarıoğlan ilçesi bağlı olduğu Kayseri il merkezinin kuzeyinde yer alır. İl merkezine altmış bir kilometre uzaklıkta olup kuzeybatısında Felahiye Özvatan, doğusunda Akkışla Gemerek, güneyinde Bünyan ve batısında Kocasinan ilçeleri bulunmakta. İlçenin yüz ölçümü altı yüz seksen kilometre karedir. Toplam tarım arazi varlığı dört yüz elli bir nokta yüz kırk dört dekar olup bunun iki yüz otuz nokta sekiz yüz doksan yedi dekarı tarım, yüz sekiz nokta dört yüz kırk yedi dekarı çayır ve mera, seksen bir nokta sekiz yüz dekarı tarım dışı arazi ve otuz bin dekarı ormanlık arazidir. İlçenin iklimi karasal iklimin özelliklerini taşır. Yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk ve kar yağışlıdır. İlçenin bitki örtüsü ise bozkır. İlçede belli başlı ekonomik uğraş tarım ve hayvancılığa dayanıyor. Ömerhacılı Köyü de Tuz Gölü'nün kenarında Sarıoğlan'a bağlı çok güzel bir köy. Tam bir Türkmen köyü ve Oba Beyleri Ömer Hacı'nın adını almışlar. Ömerhacılı Köyü Kayseri'ye kırk sekiz kilometre, Sarıoğlan ilçesine yirmi beş kilometre uzaklıkta. Köyün nüfusu toplam yüz doksan iki. Bu nüfusun yüz üçü erkek, seksen dokuzu kadın.